Merhabalar, bugün 3 malzemeyle basit bir kalemlik yapıyorum. Birincisi her an çöpe gitmeye hazır teneke bir kutu. İkincisi belki şort yapmak için kesilmiş kot pantolonun paçası. Üçüncüsü ise her evde bulunan sıcak silikon tabancası. İlk olarak kot pantolon paçasını teneke kutuya geçirmekle başlıyorum. Likralı bir pantolon olduğu için rahatlıkla geçiyor. İçeriye gelecek kısmı kontrol ediyorum. Fazla gelen kısımlarını keserek alıyorum. Kot pantolonun dikiş kısımlarını silikon tabancasıyla teneke kutuya iyice sabitliyorum. Çünkü yukarıya veya aşağıya doğru kaymasını istemiyorum. Son olarak iç kısma gelen kumaşı da silikon tabancasıyla birbirine yapıştırıyorum. Ve işte son hali, masamda en güzel köşeyi kaptı bile.